Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bugün yine bambaşka bir konuyla karşınızdayım. Bugün ne anlatacağım? Gelin çeyizinde neler olmalı, neler alınmalı bunu anlatacağım. Biliyorsunuz ki böyle bir sorun olur. Neler alınır? Gelin çeyizinin içinde neler vardır? Bugün bu soruları yanıtlayacağım. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çeyiz adeti geçmişten günümüze kadar gelmiş bir olgudur. Çeyiz düğünlerin olmazsa olmazıdır. Gelin çeyizi de bunlardan bir tanesidir. Gelin çeyizi deyince akla çok farklı şeyler gelebilir. Aslında günümüz gençleri de bu işlerin biraz nasıl yapıldığı konusunda bilinçsizler. Çünkü dediğim gibi geçmişte kalmış bir gelenek bu. Ancak günümüze kadar böyle yavaş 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 gelmiş. Biz bu içeriğimizde gelin çeyizinin içerisinde neler olmalı bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bir kere gelin çeyizinde mobilya ve aksesuarlar kesinlikle olmalı. Normalde bunlar çeşitli adetlere ve gelenek göreneklere göre değişse de genel kanı gelin çeyizinin içerisinde yatak odası ve aksesuarların bulunması şeklindedir. Ancak şunlar da gelin çeyizi içerisinde olabilir. Oturma odası takımı, antre mobilyaları, çocuk odası mobilyaları, kitaplık, çalışma masası, aynalar, vazolar ve lambalar da gelin çeyizinde adetlere göre olabilecek şeylerdir. Gelin çeyizinde olması gerekenlerin ikinci maddesinde beyaz eşyalar bulunuyor. Biliyorsunuz ki beyaz eşyaların genelini erkekler alıyor. Erkek tarafının alması gereken şeyler kısmında. Fakat gelin tarafında alması gereken irili ufaklı beyaz eşyalar da var. Bunların başında bulaşık makinesi geliyor. Bunların dışında fırın, çamaşır makinesi, mikrodalga fırın ve kurutma makinesi gibi şeyler de adetlere göre gelin çeyizinde bulunması gereken şeyler. Üçüncü sırada sofra ve mutfak eşyaları var. Genellikle mutfak eşyaları çok fazla sayıda, irili ufaklı olduğu için birçok kalemden oluşuyor ve bunların en büyük kısmında gelin çeyizi alıyor. Yani gelin tarafı alıyor. Bunlar içinde başlıca olan şeyler yemek masası, sandalyeler, perdeler, yemek takımı ve tencere gibi şeyler gelin çeyizinin gelin tarafının alması gereken şeyler olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde tabii ki irili ufaklı olarak mutfaktaki neredeyse tüm gereçler gelin tarafına ait. Gelin çeyizinde olması gerekenlerin dördüncü sırasında küçük ev aletleri var. Bunların başında blender, tost makinesi, kahve makinesi gibi eşyalar mevcut. Sırada ev tekstili ve salon eşyaları var. Ev tekstili ve salon eşyaları da gelin çeyizinde olması gereken olmazsa olmazlarından bir tanesi esasında. Bunların başında ne geliyor? Salonda kullanılabilecek halı, masa örtüleri, kilim, kırlentler, yatak örtüleri, koltuk örtüleri gibi eşyalar da gelin çeyizinin olmazsa olmazı. Gelin çeyizinde olması gereken bir başka eşyalar ise banyo eşyaları. Banyoda kullanılan çoğu araç ve gereç gelin tarafı alıyor. Bunların başında da bornoz takımları, el havluları ve banyo havluları geliyor. Listemizin yedinci sırasında yatak odası eşyaları geliyor. Normalde yatak odası da gelin çeyizinde bulunuyor. Aynı zamanda yatak odası eşyaları da gelin çeyizinde bulunuyor. Bunların başında ne geliyor? Yastık, yorgan, pike, battaniye, nevresim takımı ve yatak örtüleri gibi eşyalar da gelin çeyizinin olması gerekenleri. Listemizin sekizinci sırasında ev dekorasyon ürünleri bulunuyor. Biliyorsunuz ki evin güzelliğiyle genelde Gelinlerimiz ilgileniyor. Bu nedenle de gelin çeyizinde ev dekorasyon ürünleri bulunması gerekiyor. Bunların başında tablo, dekoratif aksesuar, yapay çiçek, şamdan, mumluk gibi şeyler bulunuyor. Listemizin son sırasında da ev gereçleri bulunuyor. Ev gereçleri de gelin çeyizinde bulunması gerekenlerden bir tanesi. Peki burada ne var? Burada küçük kalem şeyler var esasında. Örneğin tabureler, dikiş setleri, hurçlar, torbalar bu maddenin altında bulunuyor. Bunlar da gelin çeyizinin içinde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Gelin çeyizinde neler olmalı bunları anlattım. Aşağıdaki açıklama kısmına bıraktığımız linkte çok daha fazla eşyayı bulabilirsiniz. Çok daha detaylı bir içerik o buradakine göre. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.